Ares, Olimpos'un ölümlü bir savaşçının eliyle yok olacağını bildiren işaretli savaşçı kehanetini duyduğunda hayatı boyunca arzuladığı güce ulaşmak için sinsice bir plan hazırlamıştı. Planı gerçekleştirmek içinse Hades'in hükmettiği yeraltı dünyasının en karanlık derinliklerinde demirci tanrı Hephaistos'a eşi benzeri görülmemiş bir silah yaptıracaktı. Şeytani düşüncelerle tasarlanan bu ikiz kılıçlar Hephaistos'un maharetli ellerinde şekillendikçe kılıçların gücü kaosun özündeki bir enerjiden beslenmişti. Kadim kaos alevi, kılıçları sadece yok edilemez kılmakla kalmamış, aynı zamanda onlara ilahi güçleri yönlendirebilecek bir kudret de vermişti. Kaos kılıçları öyle güçlü olmuştu ki herhangi bir yarı tanrıya onu neredeyse bir Olimposlu yapacak kadar bir kuvvet ve dayanıklılık bahşediyordu. Onlara bağlı zincirlerse her saldırıda belirli bir mesafeye kadar uzanarak kullanan kişiye eşsiz bir akışkanlık ve hareket avantajı kazandırıyordu. İşte böylece savaş tanrısı Ares, kaos kılıçlarını ürettirerek hedefine bir adım daha yaklaşmıştı. Babası Zeus'u tahttan indirmek ve tanrıların kralı olmak için artık gereken araç elindeydi. Tek eksik olan şey ise bu şeytani silahların taşıyıcısı olacak savaşçıydı. Sparta'nın kudretli savaşçısı Kratos, genç barbar kral karşısında yenilgiye sürüklenmek üzereyken son bir umutla savaş tanrısı Ares'e yalvarmıştı. Kratos'un bu çağrısına yanıt veren Ares, ölümlü savaşçısına kaos kılıçlarını bahşetmişti. Ama bu tanrıların basit bir lütfu değildi. Bu zincirli kılıçlar Ares'in çok daha büyük bir planının parçasıydı. Yunan mitolojisinde zincir yalnızca fiziksel bir bağ değil, aynı zamanda hizmetin ve cezanın sembolüydü. Nitekim Titanlar Zeus'un zaferinden sonra zincirlere vurulmuştu. Prometheus da benzer şekilde insanlara Olimpos'un ateşini verdiği için kayalara zincirlenmişti. Kratos'un kollarına bağlanan zincirler de aslında bu kadim geleneğin devamıydı. Kaos kılıçları Kratos'un kollarına mühürlendiğinde aynı zamanda bedeninde silinmez izler bırakmıştı. Bu yanık izleri yalnızca derisinin değil, ruhunun da mühürlendiğini gösteriyordu. Daha sonra ise Ares'in planına uygun bir şekilde hareket eden Kratos, savaş tanrısının hizmetindeyken sayısız sefer düzenlemiş ve teker teker ordusuyla gittiği her yeri fethetmişti. Köyleri yağmalamışlardı, karşılarına çıkan birlikleri darmadağın etmişlerdi. Bununla birlikte savaş tanrısı Ares planını hayata geçirmek için Kratos'u defalarca cesaretlendiriyordu. Kratos'un ordusu acımasızdı. Vahşetleri tüm Yunan dünyasında yankılanıyor ve civardaki yerlere korku ve endişe hakim oluyordu. Kratos için tek önemli olan şey ise tanrısının emrettiği gibi gittiği yerleri yakıp kül etmekti. Yenilmez olan ordusundaki askerler liderlerinin hiçbir şeyden korkmadığını biliyorlardı. Nihayetinde Kratos'un yolu tanrıça Athena'ya adanmış bir köye düşmüştü. Her zaman yaptığı gibi kimseyi hayatta bırakma niyetinde değildi. Ancak Kratos köydeki tapınağın önüne geldiğinde onu bir anlığına durduran bir şey hissetmişti. Kratos'un içgüdüleri ona asla bu eşiği geçmemesi gerektiğini söylüyordu. Hemen ardından köydeki tapınağın kahini de onu uyarmaya gelmişti. Ancak Kratos'un hırsı her şeyden ağır basıyordu.
Bu yüzden Ares'in en büyük savaşçısı tapınağa girerek kaos kılıçlarıyla içerideki herkesi teker teker katletmişti. Fakat gözü dönmüş Kratos'un coşkusu aniden dehşete dönüşmüştü. Çünkü tapınaktaki son iki kurbanı ne yazık ki kendi karısı ve kızıydı. O ana kadar efendisi Ares'e hizmet eden Kratos artık yalnızca tek bir şeye hizmet etmeye başlamıştı. Ellerindeki kaos kılıçlarıyla kaosa hizmet edecek, hatta kaosun bizzat kendisi olacaktı. İntikam isteği ve öfkesi onu tamamen ele geçirmişti. Yunanistan'da bir kez daha kaosun devri işte böyle başlamıştı. Lanetlenmiş Sparta'nın hayaletini kaos kılıçları defalarca kurtarmış olsa da aynı zamanda kaos kılıçları da onun en büyük laneti haline gelmişti. Çünkü her şey bu kılıçların ona verilmesiyle başlamıştı. Eğer kaos kılıçları eline ulaşmasaydı genç barbar krala karşı yenilgisini kabul edecek, ölmüş olacak ve bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Ama kader ağlarını örmüştü. Bu yüzden Kratos kaos kılıçlarını her kullandığında geçmişini, pişmanlığını ve kendisine karşı duyduğu öfkeyi yeniden hatırlıyor. Bu hisler kılıçlardaki kadim kaos alevleri gibi harlanıyordu. Spartalı'nın öfkesi kaos kılıçları ile birleştiğinde Sparta'nın hayaletinin önünde hiçbir şey engel teşkil etmiyordu. Kaos kılıçlarının varlığı yalnızca Kratos'un Ares'in kölesi olduğu dönemin değil, aynı zamanda sonrasında kendi elleriyle işlediği katliamların da simgesiydi. Kaos kılıçlarıyla düşmanlarına karşı yaptığı her hamle aynı zamanda onun kendi yarasını deşiyordu. Ne kadar ilerlerse ilerlesin, nerede olursa olsun, ne yaparsa yapsın, geçmişinin gölgesi asla peşini bırakmıyordu. Kratos kaos kılıçlarına ihtiyaç duyup kullansa da aynı zamanda bu yüzden onlardan nefret ediyordu. Çünkü işin özünde kaos kılıçlarının onunla olmasının başka bir sebebi daha var. Bir düşünün. Kılıçlardan kurtulmak tüm bu geçmişi silmek veya inkar etmek demekti. Ve bu aslında imkansız bir şeydi. Geçmişinde her ne kadar kötü şeyler yapmış veya yaşamış olsa da Kratos'un geçmişinde güzel anıları da vardı. Annesi, kardeşi, Sparta ordusundaki arkadaşları, eşi ve kızıyla anıları vardı. İşte bu yüzden Kratos geçmişini asla silemez, unutamazdı. Her ne kadar tanrılara yalvararak onlardan geçmişini ve kabuslarını silmelerini istese de her şey olacağına varmıştı. Bu yüzden şimdiye kadar yaptıklarının bedelini ödemek için bu yükü taşımak zorunda olduğunu içten içe biliyordu. Çünkü kaos kılıçları onun hem cezası hem de kefaretiydi. Ölümsüzlüğü onu geçmişiyle yüzleşmek zorunda bırakıyordu. Ama Kratos bu lanetle yüzleşecek cesareti kendinde bulamıyordu. Yunanistan'dan Mısır'a, Mısır'dan İskandinav topraklarına kadar sürüklenerek, acı çekerek dünyada oradan oraya savrulmuştu. Nihayetinde Midgard'da Faye ile karşılaştıktan sonra onun sayesinde bir farkındalık yaşamaya başlamıştı. Ancak o dönemde bile içindeki öfkeyi, kendine karşı olan hiddetini dizginlemekte zorlanıyordu. Bu yüzden çocukları Atreus doğduğunda dahi eşi Faye ile oğlunu evde bırakıp ormanın derinliklerinde öfkesini dizginlemek için günlerce avlanıyordu. Her şeyin daha iyi olması için kendini bu konuda eğitmeye çalışıyordu.
Bunu yaparken kaos kılıçlarını da bir daha kullanmamak üzere evin altına gizlemişti. Yıllar sonra ise Faye'in ölümünden sonra aslında yaşayabileceği en büyük kabullenişi yaşamıştı. Daha yeni eşini kaybetmiş olan Kratos, oğlunu bu geçmişten kurtarmak isterken onu da kaybetmek üzereydi. Ama Sparta'nın hayaleti, eski savaş tanrısı Kratos, oğlunu kaybetmeyi göze alamazdı. Sevdiklerini korumak için tekrar ellerini kirletmeye hazırdı. Dolayısıyla bu sahne aslında birden fazla anlam taşıyor. Kratos bu andan itibaren başka birine dönüşüyor, geçmişini ve pişmanlıklarını artık kucaklıyor.
There's nowhere you can hide, Spartan. Put as much distance between you and the truth as you want. It changes nothing. Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. But there is one unavoidable truth you will never escape. You cannot change. You will always be a monster.
I know. But I am your monster no longer.
İlginç olansa Kaos kılıçlarında da yine kaderi görüyoruz. Demek istediğim şey God of War'da sürekli kaderin üçlemelerine rastlıyoruz. Kaderin 3 kız kardeşi veya 3 Norn dışında Nornir sandıklarındaki 3 sembol, maskenin üzerindeki 3 farklı alfabenin ve metinlerin anlamı veya Kratos'un kullandığı 3 silah. Bunlar sürekli geçmiş, şimdi ve gelecek olarak karşımıza çıkıyor. Kaos kılıçları geçmişi, Leviathan baltası şimdiyi, Draupnir mızrağı ise yeniden doğuşu, geleceği simgeliyor. İşte bu yüzden Kratos daha önce Kaos kılıçlarından istese de kurtulamadı. Kılıçlar büyülü bir şekilde onun yanında belirdi. Yani kaderinin geçmiş simgesi olan ikiz kaos kılıçları adeta onun bir parçası haline geldi. Bu yüzden Kratos kendi kollarında aslında kader zincirlerini taşıyor demek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Çünkü her şey kaostan meydana geldi ve Kratos uzun zamandır elinde bu gücü tutuyor. Bir bakıma da kaos kılıçları Kratos'u taşıyıcısı olarak seçmiş gibi görünüyor. Bu yüzden de kaos kılıçlarının bir çeşit iradeye sahip olduğunu söylemek mümkün. Toparlamak gerekirse kaos kılıçlarının Kratos'a geri dönmesi sadece bir nostalji unsuru olarak algılanmamalı. Kaos kılıçları Kratos'un taşıdığı yükün, verdiği sözlerin ve ödediği bedellerin şekil almış hali. Hayatta da böyledir. Bazen bazı şeyler peşinizi bırakmaz. En doğrusuysa Kratos'un yaptığı şey. Yaşanan, olan biten her şeyi kabullenip yola devam etmek gerek. Bu mesajı zaten aynı zamanda Valhalla DLC'sinde de bize aktarmaya çalışıyorlar. Ama beni DLC'den çok en fazla şu cümle etkiledi diyebilirim.
I didn't mean to.
Intent does not matter. Only consequences.
Niyet değil, sonuçlar önemlidir.